Nik-l-nip Parti.
Kaşık.
Nik-l-nip.
Kırmızı.
Sarı. Limon tadında. Hmm. Çiğneniyor. Hmm. Bomba Nik-l-nip. Süper kral bomba Nik-l-nip. Çok büyük.
Nik-l-nip.
Hızlı yeme. Başla.
Kazanacağım.
Kazandım. Ceza. Ne kokuyor?
Oo, çok kötü kokuyor.
Haribo Nik-l-nip.
Kafa.
Hep döküyorsun.
Hiçbir şey yiyemedim.
Mango tadında. Burnundan içti, burnundan. İki, üç, başla. Cildinize sürünüz.
Powerade, Coca-Cola Nik-l-nip, kırmızı. Oo, serin.
Powerade. Bir, iki, üç, başla. Volkan. Bir kez daha.
Başla.
Wow, gökkuşağı. <laughs> Nasıl temizleyeceğiz? Soğuk soğuk. Patlatacağım. Hazır.
Tada. Gol.
Twister. Yine gargara yaptı. <laughs>
Sen de dene.
Elma. Burnum acıyor.
İki, üç.
Benimdi. Abiyo. Krem şanti.
Oo, soğuk.
Bye bye.